Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videomu izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bugünkü yemeğimiz kabak yemeği. Yine 8-10 kişilik 1 kilo kabağımız var. Gördüğünüz gibi soğanımız var. Soğanımızın içinde 4 diş büyük sarımsağımız var. Dereotumuz ve salçalarımız var. Şimdi başlayalım yemeğimize. Tenceremize bir miktar yağ koyalım. Soğan ve sarımsağımızı ben bu şekilde koyuyorum. Biraz soteleyeceğiz soğanımızla sarımsağımızı. Arkasından salçamızı ve kabağımızı ekleyeceğiz. O şekilde kavurarak işlemimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, soğanımız sotelendi. İçine yine bir yemek kaşığı biber salçası koyuyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Yine bu şekilde biraz kokusu çıkana kadar kavuracağım. Birkaç dakika kavurmamız yeterli olacak. Arkasından kabağımızı ekleyeceğiz. Onu da bu şekilde yine birkaç dakika kavuracağım. Ben sebzeleri birazcık kavurmayı seviyorum. Daha güzel aroma kattığını düşünüyorum. Kavurduktan sonra yine damak tadımıza göre baharatlarımızı koyacağız. Ben yine pul biber koyacağım yine. Karabiber koyacağım, tuzunu koyacağım. Suyunu ekleyip yine aşamalı olarak, kontrollü olarak devam edeceğiz. Arkadaşlar ben kavurdum biraz. Şimdi üzerine yine bir tatlı kaşığı tuzunu ekleyeceğim. Yine siz tuz konusunda kontrollü giderseniz daha iyi olur. Yine bir çay kaşığı karabiberimiz var. Yine aynı miktarda kırmızı pul biberim var. Şöyle bir karıştırıp Arkasından sıcak suyumuzu vereceğim. Şöyle yine üzerini geçecek kadar. Birazcık daha ekleyebiliriz. Piştikten sonra üzerine dereotu koyup bir altını kısalım. Kapağımızı kapatalım, pişmeye bırakalım yemeğimizi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabak yemeğimiz pişti. Gayet kıvamı da güzel. İçerisine şöyle doğradığım dereotu ince ince onu ekliyorum. Şöyle güzel bir şekilde de yayalım. <clears throat> Kapağımızı kapatıp dinlenmeye bırakalım. Şimdiden yiyenlere afiyet şifa olsun. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimizin son hali bu şekilde. Kabak yemeğimizin yanında makarnamız var. Domatesli, biberli, salçalı. İlerleyen zamanlarda onları da yapacağım. Yanında da tarhana çorbamız var. Yiyenlere şimdiden afiyet şifa olsun arkadaşlar.